Evet arkadaşlar merhabalar. Yine çok tatlı 3 tane soru birlikte yapalım. Soru çözümlerine denk gelmişti. Sanırım sarmaldan bu sorular. Denkleminin bir kökü A olduğuna göre diyor ifadesinin değeri kaçtır demişiz. Şöyle deneyelim. Bak şu denklem zaten çok önemli bir denklemdi ve pek çok yerde kullanmıştık. Artık bunu görünce onun ne olduğunu anlamak gerekiyor. İstersen bir düzenleyeyim ben. Bir payda eşitle bakalım. X kare eksi 1 bölü x eşittir 1 oldu değil mi? Buradan da x kare eksi 1 eşittir x. Hatta kökü a olduğuna göre x gördüğümüz yere a yazsak bakın ne geliyor? A kare eksi 1 eşittir a. Yani buradan a kare eşittir a artı 1 yapısını elde ediyorum. Hatırlarsan bu da meşhur altın oran durumu oluyordu. Tabi burada a'yı falan bulmaya çalışmıyorduk hatırlarsak bu tip sorularda. Ne yapacaktık? Şu içeriği güncelliyorsun. Yani şurada bir hareket çekeceksin ki bu cevap direkt çıksın. O zaman ben şöyle başlayayım. Mesela logaritma a tabanında daha iyi görmen için 3a'yı şöyle açayım. A artı a artı a. Hatta 2'yi de şöyle açayım. 1 artı 1 diye. Doğru mu? Şimdi ne oluyor buradan? Takip ediyoruz. Takip ediyoruz. Mesela bir tane a artı 1 yerine ne yazabiliyoruz? Yukarıda çıkarttık ya. Bunun yerine a kare yazabilirsin. Benzer mantıkla şuradaki a artı 1 yerine de a kare yazabilirim. Yani şöyle bir görüntü oldu. Logaritma a tabanında a artı a kare artı a kare. Sonra tekrardan ama a kareleri falan toplama. Bir daha aynı hareketi çekeceksin. Şöyle yani. Bir daha a ile a kare parantezini alırsak burayı. Bakın ne oluyor orada? Son noktayı koymaya gidelim yavaş yavaş. A tabanında bak o mavi boyadığım yere a parantezini alırsam 1 artı a oldu. Gördük mü? A kare kenarda duruyor. Bir daha artık şuraya 1 artı a gördüğüm yere a kare yazabilirsin. Ve en son artık a tabanında a çarpı a kare ne yapar? A küp artı a kare yaptı. Doğru mudur? Yavaş yavaş neticeye geliyoruz. En son artık bir daha logaritma a tabanında a kare parantezini alırsam a artı 1 olmuş oluyor. Bak bir daha buraya a kare yazarsın ve artık son olarak a tabanında a üzeri 4 oldu. Bu da biliyorsun üst başa düşüyor. Yani cevap 4 olduğunu söyleyebiliriz. Tatlış bir soru zaten pek çok yerde karşına gelebilirmiş deyip haydi bakalım yola devam. Bir tane daha. Bunlar özellikle yurt dışı olimpiyat sorularında da çok var bu tip sorular. Bunu pratik de çözerim sana istersen. Cebirsel de çözerim. Pratik şöyle. Eğer 4'e 3 mesela vermişler değil mi? Beraberinde 3x'e 4x olmuş. İstersen sınavda şöyle bir şey yapabilirsin. Mesela 4 yukarıya çıkmış değil mi? 3 de aşağıya inmiş. Bu nasıl olur hocam diyeceksin. Mesela Bir kere eksi olması lazım değil mi? 3'ün yukarı atması için. Yani eksi 1'li bir şeyler düşünüyorsun. Ama logaritmada bu nasıl olur? Şöyle 4 kere 3 bir ekok hareketi çek 12 değil mi? Yani şuradaki x gördüğün yere 1 bölü 12 yazsak. Buradaki x gördüğüm yere 1 bölü 12 yazsam hocam ne oluyor? Takip et sağ tarafı. 3 bölü 12 yani 1 bölü 4 oldu. 4 bölü 12 1 bölü 3 oldu. Bu da gördüğün gibi 4 üzeri eksi 1, 3 üzeri eksi 1'den eksiler zaten gitti. Sağ taraf 4 tabanında 3. Sol taraf da aynısıydı. Yani cevap 1 bölü 12. Bu dediğim gibi o tip soruların çözüm versiyonu. Yurt dışı olimpik formatlarda. Biz yine bunu eski usul sayılar böyle ayarlı gelmeseydi ne yapardık diye çözeceğiz. Onu da şöyle bir deneyebilirim istersen. Onluk tabana çevirelim. Ve bu çözüm yöntemini de unutma. Sonra sağ tarafı da deneyelim. Log 4x bölü log 3x olsun. Mesela yöntemlerden biri hatta. Sonra böyle bakışıyorum şu an soruyla. Buradaki 4x'i de şuradaki 4x'i de çarpmanın toplama özelliğine dağıtayım mı? Logaritmanın özelliğini. Yani log 3 bölü log 4 duruyor. Yan tarafta şöyle biraz daraltalım. Yan tarafta ne kaldı? Logaritma 4 artı logaritma x kaldı bakın. Aşağıda da logaritma 3 artı logaritma x kaldı. Olay örüntüsü x'in üzerine unutma. İçler dışlar yapıyorum. Ne geliyor şimdi? At ise bağlacını. Logaritma 3'ün karesi artı devam. Logaritma 3 çarpı logaritma x değil mi? Eşittir. Bu da logaritma 4'ün yine karesi. O sabit sayı zaten. Artı logaritma x çarpı logaritma 4. Diyerekten dikkat et, soruda herhangi bir ekstra bir hareket de yok. Yani x şöyledir böyledir gibi yorum yapmamışız. Mesela şu kareyi sola atarsın. Diğer yapıyı sağa atsam hemen solda bir iki kare farkı gelmez mi? Şu iki arkadaşa iki kare farkı çeksem olmaz mı? Şöyle yani. Logaritma 3 eksi logaritma 4 çarpı logaritma 3 artı logaritma 4 oluyor. Güzel. Bu ifadeyi de sağ tarafa yollayıp log x parantezini alsam orada. O zaman log x parantezinde log 4 eksi log 3 oldu bakın. O zaman ne oluyor? Bende kal. Şunlar birer tane birbirini götürdü. Eksili götürdü yalnız unutma. Burası zaten logaritma toplama çarpmaya dönse 12. Bakın şöyle bir şey kaldı. O eksi 1 unutmuyorum. Çok eksi, önemli şuradaki eksi 1. O eksiyi de istersen logun önüne vereyim. Hatta 12'nin tepesine versen. Uzatmayayım daha fazla. Log x buradan logaritma 12 üzeri eksi 1 oldu değerli arkadaşlar. Buradan da loglar giderse x 1 bölü 12 mi? Cevabı bulabileceğim.
Evet, geldik son sorumuza. Bak bu da yine güzel bir yaklaşım var orada. Tabii bunlar özel soru tipi oluyor değerli arkadaşlar. Yani şöyle yorumu istiyor senden. Pozitif tam sayı olması tabii ki ana fikir burada. Şöyle düşünmeni isterim. Şimdi burada bir 27'nin küpü var değil mi? O ne demek esasında ona da bakalım. 27'nin küpü 3 üzeri 3 desen aslında orada bir 3 üzeri 9 var değil mi? Şu boyadığım yer 3 üzeri 9'muş değil mi? Sol tarafta da 3 tane bir şey toplanmış. Yani 3 tane 3'ün kuvveti toplanmış 3 üzeri 9 olmuş. Hocam bu nasıl olur? Şöyle olur. Bu üçü de aynı şey olursa değil mi? Şöyle bir şey olur. Mesela 1 elma, 2 elma, 3 elma desen 3 elma yan tarafta 3 üzeri 9 olmaz mı? Hatta birer tane 3 gitse yani bunların her biri 3 üzeri 8 olabilir. Şöyle. Bak bunlar yarı olimpik soru havasında üslü sayılarda bu mantık. Şunu 3 üzeri 8 alsan. Bunu 3 üzeri 8, bunu da 3 üzeri 8 alsan. Sol taraf ne oluyor? 3 tane 3 üzeri 8 oldu. Bu da tabanlar aynıysa üstleri topla 3 üzeri 9. Yani yandakiyle aynıymış değerli arkadaşlar. Gördüğün gibi birbirlerinden farklı gibi ifadeler yok zaten. Demek ki burada A'yı da 8 seçmem gerekiyormuş. B'yi de 8 ve C'yi de 8. Bu yaklaşımı görmeni isteyeceğim değerli arkadaşlar. O yüzden A'ya 8, B'ye 8, C'ye 8 koyunca gerisi basit zaten. Bu 3 gelir. 2'nin küpü 2'nin karesinden 3 bölü 2 yani 1,5 geliyor. Diğeri zaten 1. Topla gel diyoruz. 3, 4 ve cevap da 5,5 deyip bu 3 soruyla kapanışı yapalım. Yani çözmek istediğim 3 soru. Diğerlerini peyderpey zaman buldukça atarız. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.